Know that they ride or die. I keep boys by my side. C J Ike, now I gotta ride or die. Cold, these brothers my guys. Know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side. C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys. Know that they fly.
Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Assetto Corsa'dayız. Harika bir video yapacağız. Uzun zaman sonra yine bayağı kalabalığız dostlar ve eski günlerdeki gibi bir makas şov yapacağız. Ee, biliyorsunuz eskiden bu araçlar vardı serverda. Server'ın ilk arabaları bunlar. Bilenler bilir zaten. E altmış M beş, bu E altmış M beşi zaten bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Fatih'in E otuz altısı, Nissan üç yüz elli Z'miz, A C T R'nin Nissan üç yüz elli Z'si. Ee, Honda S iki binimiz, Tayfa Honda S iki bin. Yine A C T R üç yüz elli Z, E altmış ve bizim <laughs> malum Polo. Lan söyleyemedik. <laughs> Polo.
Polo.
Polo burada. Çok iyi ya. Bu Polo'yu bilenler zaten biliyor. Subaru'muz. Benim o efsane makası bilenler bilir. O Subaru. S iki bin yine bu şekilde. Bir de şurada arkada <laughs> Çağdaşlar takılıyor. Bak burada F otuz var bir tane de. Eski F otuz. Evet hadi bakalım beyler, yavaştan çıkalım. Siz şöyle çıkın. Benim arkamdakiler de benden önce çıksın. En önden çıkın kanka direkt. Tamam mı? Siz çıkın baba en önden. Kanka arkamdakiler de geçsin.
Bir tane traktör çalıştırdı.
Çıkın kanka siz de. Caner geç baba. Seni bir önüme alayım da rahat olayım.
Bak.
<laughs> Geç. Ha, güzel. Dostlar gördüğünüz gibi tamamen eski arabalar. Çok değişik bir, çok güzel bir video olacak bence. Umarım sizler de eğlenirsiniz. Like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Videonun başındayken söyleyeyim. Hadi bakalım. Bu Subaru'yu bilenler bilir baba. Çok iyi Subaru ya. Valla. Bunu yeniden server'a koymamızı istiyorsanız,
Dayı pardon, nasıl geldik?
bunu yeniden server'a koymamızı istiyorsanız dostlar, yorumlara da belirtebilirsiniz. Bilginiz olsun sizin de. Şuradan bir sığışalım amcaoğlu. <laughs> Ya özlemişiz be.
Üf lan dayı.
Murat oğlum senin şu F onlu makası hiç unutmuyorum ya.
Aga be. F onu sattık, eski bine düştük ya.
Vallahi. <laughs> Bu arada Subaru'nun aynası hala yamuk. Gel gel gir Emir. Caner mi bu?
Değil.
Yok ki oğlum.
Ya şey yok ya.
<laughs> Tutmadı.
<laughs> Tutmadı.
Hakan girdi.
Caner'in gelişten belli olur birazdan.
Ersin girdi. İlhan. İlhan. <laughs> Hadi. Helal helal.
Toplayabileceğim mi inşallah?
İyi, iyi topla bir de şimdi sen onu. Güzel güzel güzel. Biz.
Ben topladım da arkadan.
<laughs>
Arkadan da beni topladılar.
Evet dur. Kanka bir önde ara açın. Arka taraf bir ufak patladı.
Gel.
Var mı şu an ara?
Abi ben de en öndeyim. Ara açmak isteyen varsa aç açabilir.
Şu iki tane üç yüz elli Z'nin arasından girelim ya. Bayağıdır dostlar böyle makas şov çekmiyoruz, onu fark ettim ben. Hem ondan yapıyoruz hem de böyle bir eskileri yad edelim dedik. Emir gir baba sen buradan. El halim var baba.
Gel.
Hayır. Zaten
Ne dersin? Şöyle arayı açık tutalım. Üf, E otuz altıcı fena geçti. Dur dur geliyorlar geliyorlar. Üf, İlhan ne yapıyorsun kardeşim ya? Ha? <laughs> Geçin baba geç geç. Oo, kaç kişi geçti lan? Hadi sen de geç F otuz.
Gün tokat.
Çok iyi geçti bu arada. F otuzcu da.
Caner Dudu Caner.
Aman aman.
var var var.
Aman F otuz.
Oy Caner fenasın ha.
Oğlum bak. Kime bir şey desem nazar değiyor ya.
Eee ayarlı da.
Maşallah de amına.
<laughs>
O da tutmaz ki Murat.
O da olmuyor. Subaru çok iyi yürüyor bu arada. Bu arabanın datası dostlar bizde farklıydı.
Caner devam.
Caner e, bunu sola almıştı. Öyle bir fark vardı yani.
Datalı da.
Pololar polo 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 ara ara
<clears throat>
Data da farklıydı aynen.
ara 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 ara.
Data, sol filan. Biraz farklıydı bizde. Bakın ayna yamuktu böyle. Onu ayarladık.
Eskiler kardeşim.
Tabii kardeşim. E, bir ara açın ya. Heh, şurada var bak.
Yani bir
Girmeyecek. <laughs> Sonradan fark ettim. Emir galiba öldürdük Emir'i.
tık bir ara İlker.
Yo yo yanındayım.
Yayında mısın lan? Oğlum iyi güzel.
Evet.
Oy Murat abi ne yaptın?
Gir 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 şimdi bekle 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 bekle. Gir şimdi buradan. Aa, ay, ay.
Lan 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 ya İlhan gitar ayak beni de yal.
Malum video olur gibi.
Oo.
Evet, kazasız video olmaz ya, sıkıntı yok.
Lan ne oluyor?
Kalabalığız. Olacak olacak olacak.
Taklasız video olmaz beyler, taklasız video olmaz.
Şu Subaru'nun bir top speed'ini göstereyim size dostlar. Özlemişsinizdir bunu.
Taksi bir hepimiz arkada kaldı. Subaru'nun top speed'ini gösterirsin, yanından eski bin geçer.
<laughs> Bir ara transit geçiyordu oğlum. <laughs>
<laughs>
Şöyle bir uzayalım.
Ersin'leri açtık. Gelin.
Bir girelim kanka biz oradan. Allah. Çok zor topladık ama. Bir bakayım uzayacağım. Neyse fazla uzamayalım. Diğer arabalar yavaş kalacak yoksa çok. Ulan İlhan var ya ikidir.
Kirpisi de düşündü artık.
Allah E otuz altıcıyı şöyle bir saldık aradan. Geçti vallahi.
Volkan abi ne güzel girdi.
Vallahi çok güzel girdi.
Eyvallah.
Wow wow.
Oğlum araya girecektim yanlış.
Aa, o, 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 çarşı pazar karıştı.
Lan oğlum ya.
Çarşı pazar karıştı. Aha. <laughs> Ulan İlhan.
Ulan ben.
İlla bir ucun bana dokunuyor ya.
Oğlum ben bir şey yapmadım. Ben dümdüz gidiyordum.
Gir gir.
<laughs> Yani nereye?
<laughs> Oğlum Caner video şey e, server açık ya dostlar.
İnşallah girer.
Oynuyoruz şimdi videodan önce. Hep bu şekilde geliyor. Benim façayı alıp geri gidiyor. <laughs> Çok iyi.
Ya bu arada hareketi görmüşsündür inşallah.
Gördüm gördüm gördüm. Onu kaçırır mıyım kardeşim ben? Ha? Bunu kaç.
Deneme bilmem kaç.
<laughs> Deneme <laughs> harbiden sayamadık.
Yani el freni sal artık Caner adam.
E, ileride E beş var.
E beş mi?
Lan.
Lan.
İlhan pardon. Heh.
Çok severim.
Hadi İlhan. Sana güveniyorum kardeşim.
Üçlü ara açtık.
Geliyoruz geliyoruz
Yavaş gelin.
Beyler üçlü değil lan dörtlü.
geliyoruz.
Oy dörtlü.
Kardeşim kardeşim ha.
Oy.
<laughs> Ver beşi. Ver yansın. Şimdi açıyoruz Emir, hazır mısın? Bir dakika biraz sıkıştırıyorum, biraz sıkıştırıyorum.
Hadi.
Geç geç sen. Benim arabası zaten. Baba geçecektin sen ya. Neyse gel bakayım gir. Gir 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 gir. Ha şöyle. Gir baba. Ey maşallah. Ey maşallah. Ey maşallah. <laughs>
Yanlayarak makastan sonra beşe atıp devam etmek mümkün.
Aman kanka. Neyse sıkıntı değil, sıkıntı değil. Devam. Helal helal, çok iyi çok iyi.
Hop. Giren gene bana giriyordu az kalsın.
Çok mu hızlı gidiyorum? Yok yok yok.
Gel gel.
Allah.
Allah Allah.
Emir.
Oğlum hanginizden kaçacağımı şaşırdım.
Oğlum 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 oğlum. Allah oğlum var ya. <laughs>
Lan ne oluyor?
Abo.
Geniş iki saniye çıktır.
Ya çok iyi ya. Açık açık. Yamuk hatta. Daha iyi.
<laughs>
Buraya hemen Altafon'dan bir klip aldım.
Aldın mı? Ne oldu lan? Ben göremedim galiba.
Yok, e, ben senden kaçmaya çalıştım. O sırada İlhan'ın üstüne doğru gittim. O sırada Caner geldi falan. Garip bir şeyler oldu.
He.
Ama burası basmalık İlker abi.
Be basın baba. Bir girelim de biz ilk önce.
Beyler hızım seksen.
Hop gel.
<laughs> Giriş çok iyiydi lan.
Ben illa
E otuz altıda geldi ya arkamdan.
Eskimin özür dilerim.
Basın baba ya. Ha? Bas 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 bas. Ha şöyle.
Bak ya köpek gibi geliyor arkadan ya.
Aç yolu. Aç yolu kardeşim. Çok iyi yürüyor ya. Lan.
Vallahi siz basıyorsunuz da yani.
Bir şey diyeyim mi? Dayı siz de yapıştırın, bizler de bekleyeceğiz. <laughs>
İyi iş o.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu eskiden daha iyi gidiyordu lan. Ha turbo yüzde yüz değilmiş oğlum. Bekle geliyorum.
Aman aman.
Tamam benim de değilmiş ya.
Durmaya işte köpek gibi geliyor şu.
<laughs> Oğlum deli dehşet gidiyor ya.
üç yüz otuz üç son.
altmış benim de. Sanki dört yüz giriyordu lan eskiden.
Evet.
yedi mi vardı bunda? Yokmuş.
beş yüz on.
Ya neyse Emir yavaşlayalım kanka.
Direksiyonu bıraktım şu an. Okey.
Ben sola geçiyorum. Oğlum sen bir sinyal mi veriyorsun?
Ve
Bir garip oluyor ama anlamadım.
Yo.
para yapmanız yok mu önde?
Yapalım.
üç yüzle girmemiz yok mu?
Yapalım yapalım. Açık şu an.
Gel
Sinyal yok gibi bu arada.
Ara ara soldan sağ, haberiniz olsun.
takla mı attın? Allah'ın
Soldan sağ.
üç yüz otuzla geliyorum lan.
E otuz altıcı girdi.
Burada bana bir rüzgar var mı abi?
Uf.
Nasip olur mu?
E altmış beni salman yok mu?
Benim spoiler'dan arkayı göremiyorum.
Evet, otuz altı bayağı iyi geliyor.
Ana can gitti la.
Güzel, güzel. Gel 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 gel.
Of.
Çok iyi.
Ben bir tık yavaşlayın da bize gelelim ya.
Kanka yavaşız zaten şu an.
Bir ara daha var ileride.
Abi üç yüze geliyoruz da.
Eski ya.
Dur Canerler gelsin, siz orayı bir açık tutun kanka.
Bir açık tutun beyler, üç yüze
Tutuyoruz şu an.
Of, E altmış fena girdi lan.
geliyorum. Murat hazır mısın?
Hey maşallah.
Ya, kaza var, kaza var.
Şimdi oraya gir. Kaza var, gelmeyin.
Girdim de patlattım ya.
<laughs>
Ya ha ha ha.
Bak orada siyah yapmış kimdi ya? Siyahtı galiba. O çok güzel girdi.
üç yüz onla geliyorum.
Mehmet de misafir Mehmet.
Abi o giren bendim. Efe.
Üf diyecektim.
Of.
Siyah olan Mehmet değil miydi?
İşte oğlum üf üf çaktırma.
Az daha düz kanka, devam.
Ya olan Mehmet ya.
Bundan sonra sola gireceğiz değil mi? Aynen.
Ya beni görmüyor.
İlker bekle. İleride ara yapayım.
Tamam. Sen yap. Kanka bir arkadan yavaş gelin. Arkadan yavaş gelin şimdi. Bekle baba. Beraber gideceğiz. Geçin şimdi beni. Ayrı yaptılar bak ileride. Geç baba, geç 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 geç. Yapıştır.
Gel aşağı.
İlhan geç sen de. Üçlü giriyoruz. Gir. <laughs> Kanka bir emir girseydi be.
Oğlum çok yavaşladınız.
<laughs> Bir emir girseydi be kanka.
Çok yavaşladınız oğlum. Oğlum o geçer diye düşündüm ben gidene kadar.
Ya oğlum el freni çektim.
Kanka yanlayarak giriyor ondan. Neyse bir şey olmaz, devam.
El freni çekince otomatik yavaşlıyor araba. Ben ne yapayım abi?
Aynen öyle. E yapmış dans ediyor, yılan dansı. Buradan soldan mıydı lan? Oraya geldik değil mi?
Sol sol.
Aynen sol sol sol.
Soldan soldan.
Yavaş kanka, yavaş gelin, yavaş gelin bak kaza olmasın. Allah rızası için.
Ersin yük.
Sol sol sol.
Beyler kaza var.
Allah. Ersin'in altından geçtim.
Biz biz çok ucuz yırttık hiç aynaya bakma, devam. <laughs>
Ersin'in altından geçtim ben.
Yavaş yavaş yavaş. Geç geç.
<laughs> Ya şarkı.
Burada bir verelim ya.
Of İlker abi çek burayı, çek çek çek.
Çek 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 çek. Lan ulan Emir.
Allah.
<laughs> Oha.
Oy oy oy. Emir.
Bir şey yok, bir şey yok. Devam.
Tamam, E otuz altı ile açıyoruz.
Aynen öyle.
Dur ben sıkıştırıyorum kanka, gel.
Bize geliyor.
Viraj var ama ha.
Lan bu
Geçelim mi virajı?
Aynen viraj var.
espri niye böyle?
Kanka bir viraja geçelim, girme istersen.
Girmeyeceğim zaten.
Bir uzayalım.
Onu bekliyorum.
Vuruyorum, ölmüyorum.
Aman aman. Bu bariyeri herkes öpüyor ya.
Arkadakiler yavaş.
<laughs> Çok seviyorlar. Gel. Şimdi gir. Gir baba, gir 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 gir. Biz sana ayarlayacağız. Ya Assetto ayrı bir zevk dostlar ya.
Beyler çok yakıştı ayrı.
Assetto çok ayrı. Çok keyifli oluyor.
Beyler geliyorum. iki yüz altmış daha.
Sağdan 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 sağdan.
Sağdan
Ersin.
Sağ.
yavaş beyler, yavaş gelin.
Bu viraj çok iyi. Bu viraj çok iyi. Herkes Ersin burada.
Veriyorum ben. Of.
Üf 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 üf. Bir ara var mı peki ileride? Ne yok tabi, burada tek şerit.
Yok.
<laughs> Ne arası?
Ya ara var.
Dur dayı dur. Viraj var. <laughs> Burası sakat. Buralar sakat kanka.
Lan lan.
Viraja denk geliyoruz ya.
Aynen buralar sakat. İlhan geliyor. İlhan geliyor. Gazı kökle.
Kaçın kaçın.
Yavaş. Burası da keskin. Yavaş yavaş yavaş.
Aynen çok ba bayağı keskin burası. Şöyle beyaz freni. Bir el freni daha.
Bir el fren abiden.
Of. Of of of.
Oğlum ben neye takıldım lan yolda?
Var ya üçümüz fena gidiyoruz şu an.
Aynen.
Yavaş. Tamam. Biraz bir tık yavaşlayın yine. Gelsinler.
Ben gazı bıraktım.
<laughs> Oh. Abi yoruyor ama çok zevkli be.
Hadi bir ara açın ya.
Mouse yeter.
Geç geç geç. Kalabalık önde kanka. Kalabalık önde. Geçin geçin. Geldi merkez. Yanına geldi. Allah.
Abi yüzü neyle gidiyoruz hadi.
Harbiden oğlum yüz on
Oğlum.
Aa.
Hayır.
Ersin biraz dokundurdum ya, kusura bakma.
Bana dokundurmadın da Emir'e dokundurdun.
Yok yok önemli değil ya.
Ara var.
Var mı lan ara?
Var var gel.
Yavaşlasanıza.
Var da girmemen gereken bir ara bence.
Dur viraj viraj burası.
Aynen. Yapıştır. Bozdum.
Gir gir. Emir fena girdik Emir.
Elektrik çıktı lan.
Yok Ersin'miş lan bu.
O Ersin. <laughs>
<laughs> Ben de karıştırdım.
Renklerimiz de aynı mı? Yok değil.
Yok değil de.
Ben benim bordo.
üç yüz elli Z ya. Bir an karıştırdım. Dur viraj kanka. Burada girmeyin.
Oy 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 oy.
Abi çok gergin bu ya. Yerinde durmuyor.
Aman aman ben, ben tamponumu koruyayım da.
<laughs> Sen egzozuna sahip çık kardeşim. Allah.
Bana hep mi viraj denk gelir ya?
Vallahi ya. Allah o fren. İyi tamam, ucuz yırttık.
Emi gel araç.
Aç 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 aç. Üf üf üf. <laughs>
Oy.
Benim o koruduğum egzoz var ya artık yok.
Onun façasını aldık ya biz. Açıyı gördün mü peki? Ulan orada bir ufak dokunmasak var ya, Allah ne yazıyoruz şu an?
Pardon.
Çağdaş'la.
Ya
Kanka çok yordu.
bütün kolilerine denk geldim ya.
Ufaktan çekelim kenara bitirelim beyler. Ne diyorsunuz?
Vallahi ya.
Şuraya çekse miydik ya?
Olur.
Yanaklarım kızardı artık terden.
Neyse harbiden <laughs> ben de kızardım. Vallahi ya. Dostlar arkada benim tişört duruyormuş eski. Orada, kusura bakmayın videonun sonunda gördük ama. <laughs> Öyle kusura bakmayın artık.
Arkada biri katır kutur bir şey yiyordu ama.
Şuraya çekelim kanka, bitirelim.
Dayı.
Frenler tutuyor.
Evet dostlar, videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle değişik konsepte bir video yapalım dedik. Hani eski araçlarla falan bir anısı olsun dedik bizim için açıkçası. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.